Selamlar herkese tekrardan. Bu dersimizde do while döngüsünden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ihtiyacımız olan ders dokümanını oluşturuyorum. Ders otuz beş H T M L dedim. H T M L kodlarım da burada hazır. Script etiketlerimi açtım. Şöyle yorum olarak diyorum ki do while döngüsü dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz önce while döngüsünden bahsetmiştik. While döngüsünde bir koşulumuz vardı. Şöyle sayı küçüktür üç mesela. Bu while döngüsü nasıl çalışıyordu? Sayımız üçten küçük olduğu sürece bu döngünün içine girebiliyorduk. Öyle değil mi? Şimdi do while döngüsünü işleyeceğiz arkadaşlar. Do while döngüsünde de işleyiş şöyle oluyor. Döngünün içine değere bakılmaksızın, koşula bakılmaksızın ilk girişte bir kere döngümüz çalışıyor. Daha sonra while diyerek bir koşul tanımlıyoruz. Ondan sonra döngümüz o koşula göre çalışmaya devam ediyor. Ama dediğim gibi do dedikten sonra döngümüz bir kere çalışıyor. Sonra aşağıya tanımladığımız while'daki koşula göre çalışmaya devam ediyor. Böyle örneklendirmek istiyorum şimdi daha iyi anlamanız için. Var başlangıç değeri diye bir değişken oluşturayım. Ve diyeyim ki sıfır. Başlangıç değerim sıfır. Bu sayaç da olabilir bunun adı. Size kalmış. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz tabii ki. Tamam. Şimdi do diyorum ve süslü parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Tamam. Döngümün adı zaten do while. Ne yazalım arkadaşlar? While örneğiyle aynı örneği yapmak istiyorum. Çünkü farkı anlamanız için. Do dedim arkadaşlar. Document document nokta write dedim. Şöyle. Sakarya Üniversitesi diyelim. Üniversitesi. B R atmayı da unutmuyorum. Sayılarım alt, yazılarım alt alta görünsün diye. Tamam. Şimdi Sakarya Üniversitesi'ni yazdırdım ben ekrana. Döngümdeki değerin artması için başlangıç değerimi, sayacımı bir arttırmam gerekiyordu. Yoksa sonsuz bir döngüye giriyordu. Yani mantıklı olmuyordu zaten döngünün içinde olmasının. Başlangıç değeri artı artı diyorum ve her çalışmada değerim bir artsın diyorum. Çünkü niye? Koşulum büyük ihtimal bununla alakalı. Çünkü o yüzden bu var. Tamam. Değerimi de bir arttırdım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorum? Süslü parantezlerimin dışına geliyorum. Şimdi şöyle yapalım. Süslü parantezimin dışına geldim arkadaşlar. Diyorum ki while While dedikten sonra koşulumu yazmam gerekir. Tabii ki ne diyelim? Başlangıç değeri küçük olsun beşten. beşten küçük olsun. beşten küçük olduğu sürece bu do'nun içindeki bloğu çalıştırabilirsin diyorum. Yani beşten küçük olduğu sürece bu değer burası çalışsın diyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım. Gelelim. Klasörümüzü açıyorum. Ders otuz beş dedim. bir, iki, üç, dört, beş. Neden? beşten küçük olsun dediğim için beş kez çalıştım. Tamam. beşten küçük olduğu zaman çalışıyor. Bunu sekiz yaptım farazi olarak. Şimdi başlangıç değerim sekiz. Şurada do while değil de while döngüsü, döngüm olsa ve şöyle bir ifadem olsa asla while döngümün içine girmez. Çünkü neden? While döngüm bunu nasıl kabul eder? beşten küçük olmak şartıyla kabul ediyordu. sekiz dedim arkadaşlar. Tamam. Kaydettim zaten kodumu. Geldim. Yeniden yükledim. Bir kere Sakarya Üniversitesi yazdı. Böyle bir şeyin olması gerekiyor mu? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü burada do'ya zaten bir kere giriyor. Kontrolümü ben burada yapıyorum. Do while döngüsünün mantığı bu zaten. Her halükarda bir kere do çalışıyor. Do'nun içindeki kod satırlarım bir kere çalışıyor. Daha sonra geliyor. Çalıştım. Çalıştım. Yazdı. Değerim bir arttırdı. dokuz yaptı. While'e bir geldi. Dedi ki başlangıç değerim beşten küçük olursa ben bunun çalışmasına izin veririm dedi. Bakıyorum. Zaten değerim sekizde. Bir de artı dokuz oldu. Çalışır mı? Hayır, çalışmıyor. Burada do while döngüsü de sonlanmış oluyor arkadaşlar. on yapalım. on yaptım. Bunu da tam sekiz kalsın. Evet evet sekiz kalsın. Şimdi değerim sekiz. dokuz olacak. on olacak. Kaç kere yazacak? on kere mi yazacak? Hayır. Bakalım. Kodum kayıtlı. Geldim. Yeniden yükledim. iki kere yazdı. Neden arkadaşlar? sekizde. Bir kere yazdım. Değerimi arttırdım. dokuz oldu. Dedi ki ondan küçük olduğu sürece devam edebilirsin. dokuz girdi. Yazdı. on oldu. Dedi ki dur. ondan küçük olmak zorundasın. Ancak bu kadar yapabilirsin. Ve geldi. Buraya iki kere Sakarya Üniversitesi'ni yazdı arkadaşlar. Do while döngümüz de böyle arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.